Birçoğumuz oyun alırken artık Metacritic puanlarına bakıyoruz. Hem basın kuruluşlarının vermiş olduğu puanları hem de oyuncuların vermiş olduğu puanları ortalamasını alıp oyun hakkında iyi kötü bir fikir sahibi olmaya çalışıyoruz. Ki oyun fiyatlarının hayli fazla olduğu bu dönemde bu artık kaçınılmaz bir değerlendirme kıstası oldu.
Özellikle ben basın kuruluşlarının değil de kullanıcıların puanlarına bakıp almayı tercih ediyorum şahsen. Sen nasıl yapıyorsun?
Aga ben ortalamasına bakıyorum genelde ya. Hani mesela kullanıcı puanı kötüyse niye kötü olmuş? Hani o detayına girip bakıyorum. Yani hani neye kötü demişler. Bazı mesela Last of Us'ta bunu gördük mesela. Yani oyun 10 numara çıktı ama sırf hikayesini beğenmedikleri için oyunu linç etmişlerdi mesela.
Part 2 bu arada yani şey.
O yüzden bence detayına girip biraz araştırmakta fayda var.
Ya kesinlikle ben aslında Metacritic'i çok kullanan biri değilim. Sadece ben oyunun fragmanına ve oynanışına bakarak o şekilde ilerlemeyi düşünüyorum.
Ben bakıyorum.
Metascore'u ve kullanıcı skoru en yüksek 20 oyunu sizler için araştırdık, baktık. Çok değişik sonuçlar çıktı. Bakalım sizler de şaşıracak mısınız bu listeye? Ben bayağı bir şaşırdım yani.
Ya medyanın verdiği puanlarla kullanıcının verdiği puanlarla böyle sıralama yaptığın zaman çok enteresan sonuçlar çıktı. Yani hiç beklemediğim sonuçlar vardı. Benim özellikle listeye girer diye beklediğim birçok oyun listeye girememiş yani.
Ya bazı oyunlar ortak tabii ki. Birçoğu oyun ortak aslında ama buradaki sıralamaları değişiyor genel olarak. Ama olmayan oyunlar da var. Hepsini birazdan göreceğiz.
Sadece şunu söyleyeyim. Tüm zamanları derledik. Bu arada herhangi bir yıl aralığı belirlemedik ama şunu yaptık. Sadece bilgisayara çıkmış oyunları derledik. Çünkü tüm platformları yaptığımız zaman Wii'ye çıkmış bir dünya Mario oyunu var. Hepsi böyle 99'la ya da ne bileyim yani Zelda mesela direkt kafada birinci mesela.
Zaten
Biraz daha özel bir liste olsun diye sadece bilgisayar olanları listeledik. Belki eğer bu videoyu beğenirseniz devamını da çekeriz böyle diğer platformlardaki skorlara göre.
bir konsol yaparız yani. Konsol, Xbox ve PlayStation yaparız. Nintendo'ya giremeyiz yani. O biraz sıkıntı. Girsek ne olacak? Ya Zelda çıkacak ya Mario çıkacak. Hepsi aynı olacak yani.
Ya bir de deneyimlemediğin oyuna da şey yapmamak lazım. Konuşmamak lazım.
Bence de. O zaman ilk oyunumuzla başlayalım. Bu arada ilk oyunumuz
Daha doğrusu ilk değil de son oyun, yani sondan yukarıya doğru gidelim yani.
20'den mi başlayalım?
Tabii 20'den başlayalım.
20. oyunumuz bu arada ilk Metascore'u söylüyoruz. Daha sonra kullanıcı puanlarını değerlendireceğiz. İlk oyunumuz Witcher Wild. 20. sırada yer bulmuş kendine.
Yani herkes tarafından övülen, Türkiye'de özellikle çok fazla bir hayran kitlesi olmasına rağmen demek ki dünya sıralamasında o kadar da yukarıya çıkamamış.
Ama burada şu etken oluyor birazcık da. Çıktığı dönemde hatalar ve şeyler vardı ya. Belki o etkilemiş olabilir Metascore'unu.
Evet. Muhakkak.
O yüzden düşüktür diye tahmin ediyorum ben.
Yani demek ki hepimizin sevdiği Geralt'ımız anca listeye 20. sıradan zar zor girebildi. Aslında listeye de giremiyor. Şöyle ki 4. sırada Valve'in paketi vardı, Orange Box diye. İşte orada Half-Life 2 ve Half-Life 2 Absolute'un oyunları ve birkaç tane daha Valve oyunları vardı. Öyle bir paket çıkartmış. O da mesela Metascore'a girmiş. <laughs> Tek bir oyun değil en nihayetinde.
Evet.
Ondan dolayı onu sıralamadan çıkarttım. Öyle girebildi. Normalde 21. sıradaydı yani.
Torpil yaptın yani, tamam. 19. oyunumuz Sid Meier's Civilization 4.
İşte benim hiç oynamadığım strateji oyunlardan bir tanesi.
Benim de hiç oynamadım.
Ya Ben strateji oyunları zaten çok meraklısı bir değilim. Yani Age of'la dediğim gibi sen de ben de bıraktık oyunu.
Age of'tan sonrası yok bende.
Yani ben Age of'un listeye girmesini beklerdim. Kesinlikle beklerdim. Ama hani ilk 20'ye girememiş maalesef Age of. Onun yerine Civilization girmiş.
Yapacak bir şey yok. 18. oyunumuz Diablo 1.
Yani girmesi gerekiyordu. Hatta bana göre çok gerilerde bile kalmış bir oyunlardan bir tanesi. Benim kendi
Çıktığı dönem çok ses getiren oyunlardan biriydi ve bu kadar geride olmasına şaşırdım ben açıkçası.
Yani tam ülkemizde zaten çok sevilen ve çok bilinen bir oyun değil ama dünyada çok büyük bir hayran kitlesi olduğunu biliyoruz. O yüzden şaşırdım ya zaten Diablo'nun buradaki sıralamasına.
17 Grim Fandango.
Bu oyunu sırf meraktan gittim, Steam'den aldım, denedim, baktım. Ha, demek ki zamanında oynamak gerekiyormuş. Hani değişik bir kafada yapılmış enteresan oyunlardan bir tanesiydi.
Bende hiç yok.
Ben baktım, hani fiyatı da uygundu zaten. Almadıysanız artık çok geç, büyük bir ihtimal zamlanmıştır. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama
Ama indirim dönemi ya, belki bakılabilir.
bu videoyu attığımızda büyük bir ihtimalle ünlü olmayacak ya. Ama dediğim gibi döneminde oynasaydık belki bir bu kara mizahı özellikle değişik bir mizah anlayışı vardı. Belki çok daha fazla etkilenebilirdik. Ama ben mesela bu listeye sokmazdım. Yani 17. sıraya kesinlikle sokmazdım bu oyunu. 16. sıradaki oyunumuz çok yakından bildiğiniz oyunlardan bir tanesi Elden Ring. Yani bence biraz daha yukarılarda olabilirdi aslında.
Kesinlikle Souls oyunlarına farklı bir bakış açısı getiren, inanılmaz bir deneyim sunan bir oyunun 16. sırada olması bence kötü. Çıktığı dönemde birçok ödül almış bir oyundan bahsediyoruz burada.
Şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum ben. İlk 20'deki oyunlar arasında tek Souls oyunu bu. Yani şu şey var ya, hani Souls oyuncuların böyle kendini böyle aşırı bir beğenmişliği, bir egosu var ya. Çok az bir kitle demek ki bu. Ya ben buradan buna çıkartıyorum açıkçası.
Aslında Elden Ring birçok oyuncuya hitap eden bir oyun olduğu için bence bu listeye girmeyi hak ettiğini düşünüyorum ve sıradaki oyunumuza geçelim.
Bu
Elder Scrolls Oblivion. Neden Skyrim değil de Oblivion, onu da bilmiyorum. Çünkü Elder Scrolls serisi bende de yok. Sen de çok herhalde girdiğini düşünmüyorum.
Yok, ben de Skyrim'la biraz baktım sadece. Bu arada Skyrim var mı yok mu birazdan görürüz. Ama 15. sıradan girmiş bu oyunda. Ciddi anlamda bir seveni var. Ondan dolayı hak veriyorum.
14 numara BioShock Infinite.
Benim çok sevdiğim, hakeza senin de çok sevdiğin oyunlardan bir tanesiydi. Güzel bir sıralama bence. BioShock için güzel bir sıralama.
Çok güzel bir sıralama ama bence BioShock 2 olsa daha çok hak ederdi diye düşünüyorum. Yine aynı çıktığı dönemle alakalı olan sıkıntılardan dolayı yaşamış olabiliriz sıralama şeyini.
Ya benim için Infinity güzel bir sıradır bana göre. Burası güzeldi yani.
13 numara Quake.
Quake bence biraz daha ileride olabilirdi. Çünkü oyun tarihi açısından çok önemli bir yere sahip olan oyunlardan bir tanesi. Kendinden sonraki oyunlara ilham olmuş. FPS türüne güzel bir soluk getirmiş oyunlardan bir tanesiydi. Bir tık daha ileride olabilirdi ya.
Evet, özel. Özellikle daha sonra çıkan Deathmatch ve Quake 2 ile birlikte, hani Quake 3'ü çok şey yapmıyorum buraya, dahil etmiyorum. Çok güzel bir oyun serisidir Quake.
Kesinlikle.
12. sırada yine bir Sid Meier's Civilization oyunumuz var. Bu sefer 2. Bu bir başarıdır bence.
Bir strateji oyunun ilk 20'ye 2 oyunda girmesi, üstleri görmüyorum şu an, bakmıyorum daha doğrusu.
<laughs>
Belki 3 oyunda olabilir. Göreceğiz az sonra.
Yorumuna gerçekten katılıyorum. Hani strateji oyununun özellikle böyle bir listeye girmesi, tüm zamanların en iyi oyunlar kategorisine iki oyun sokabilmesi bence başarıdır yani.
Burada şu var demek ki bu firma iyi bir firmaymış demek ki. Genel anlamda optimizasyon ve temiz bir oyun çıkartan, içerik çıkartan bir firma olduğu için hak etmiş bence.
İçerik. Ben hala Age of'un bu listede olmamasına hayret ediyorum. O da ayrı bir konu. 11. sıradaki oyunumuz çok yakından bildiğiniz oyunlardan bir tanesi. Birçok oyuncunun gençliğini harcadığı, internet kafelerde ömrünü çürüttüğü oyunlardan bir tanesi.
Yüzemeyen karakterimiz var oyunda.
GTA Vice City.
Yüzseydi iyiydi ama.
Yüzmüyor ama yüzmese de olur. Çünkü birçok şey yapabiliyoruz oyunda.
Ben bu oyuna sırf o helikopter görevi yüzünden eksi puan verirdim yani.
Abartıyoruz ya.
<laughs> Yok be, ben de tekte mi ikide mi ne geçtim ya.
Gerçekten abartıyor. O kadar da hani <laughs> o kadar da zor değil.
Yalan söylemeyeyim de.
Bazı oyunların efsaneleşmiş sahneleri var gerçekten. Haddinden fazla abartıldığını düşündüğüm bazı sahneler var. Mesela Vice City'deki o helikopter sahnesi bunlardan bir tanesi. Red Dead'deki at sahnesi <laughs> hakeza onlardan bir tanesi. Gereksizlere abartıldığını düşündüğüm ufak detaylardan birkaçı.
Olsun, biz onları öyle sevdik. 10 numara Mass Effect 2. Yakın zamanda senin de çok severek oynadığın, hatta bugün de muhabbetini yaptığımız Mass Effect 10. sıradan bizlerle.
Evet, Legendary ile ben başladım seriye. Çünkü oynamadığım için de kendimden utandığım bir oyun serisiydi. Bir girdim baktım gerçekten yani ikinci oyun birinci oyun üzerine bayağı şeyler koymuş ve bu listede de güzel bir sıralama yakalamış. Çok güzel, çok detaylı, içerik anlamında da dolu olan oyunlardan bir tanesiydi.
9 numara yine bir Elder Scrolls oyunuyla karşı karşıyayız. Bu sefer Skyrim bizlerle. İnanılmaz derecede mod yapılan, bitmeyen oyunlardan bir tane.
Bence bu sıralamaya girmesinde Tuna'nın çok büyük katkısı vardır <laughs> diye düşünüyorum. Yani dünyaya artık bu oyunun bu kadar uzun süre oynayabilme rekoru kırmış nadir insanlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum sana burada ve bir portal açıp 8 numarayla Portal 2'ye gidiyoruz.
Evet, Portal 2 senin oynamadığın, bundan dolayı seni kınadığım bir durum var. Çünkü oynanması gereken, kesinlikle en azından bir bakılması gereken oyunlardan bir tanesi.
Aldım, duruyor kenarda. Fırsat yok abi, fırsat.
Ya bunlar hep bahane, bunlar hep bahane kanka. Portal 2 kesinlikle dediğim gibi oynanması gereken, zeka aşan, ufuk aşan oyunlardan bir tanesi. Çok basit gibi gözüken ama bir o kadar da detaylı bir oyun. Ya saf bir bulmaca üzerine kurulmamış oyun. Bununla beraber arka planda çok derin bir lore olan, hatta yakın zamanda makine grubunun yine aynı şekilde Half-Life'e yaptığı gibi bir belgeseli yapacağını da biliyoruz. Merakla da bekliyoruz.
2 yıl falan oldu yani, İnşallah yaparlar.
Ama büyük bir ihtimal yine Hollywood kalitesinde bir belgesel olacağı aşikar. Merakla da bekliyoruz kendilerini.
7 numarada bir Japon oyunu var. Persona 5 Royal.
Ben bu oyunun biraz daha yukarılarda olmasını bekliyordum. Çünkü dünyada bayağı bir sevilen, bayağı tutulan oyunlardan bir tanesiydi bu da.
Evet. 2013 yılında mıydı tarih? Tam hatırlamıyorum ama o tarihlerde bir şeydi galiba. Ya 2013 ya 2018. Yanlış söylemeyeyim. Çok uzak olduğum bir yer olduğu için.
O zaman hiç girme. Yıla niye giriyorsun abi yalandan yere?
Söyledim, tutarsa, ikisinden biri tutarsa bakacağım şeyden sonra.
Tamam, yorumlara bakalım o zaman. Tutuyor mu tutmuyor mu?
<laughs> Tutmamıştır.
Hiç <laughs> Büyük bir ihtimal tutmamıştır da. Bu uzak olduğumuz bir oyun serisi. Yani içerik olarak çok fazla ne vaat ediyor, ne ediyor bilmiyoruz. Yani JRPG türüne hakikaten uzağız. Girmeye de korkuyorum. Çünkü girdiği zaman çıkılacak bir seri değil.
Yok abi. Manyak olursun. <laughs> Manyak olur.
Yani Persona serisi olsun, yine Yakuza serisi olsun. Hakikaten korktuğum serilerden birkaçı.
Ya özellikle Yakuza serisini oynayabilmek için böyle bir ansiklopedi alman lazım yani. Çünkü çok karman çorman ya.
Dağınık geliyor bana. Gerçekten çok dağınık geliyor.
Baldur's Gate 2. Yakın zamanda 3. oyunun çok güzel bir çıkış yapacağını, daha doğrusu erken erişimden çıkıp tam sürüme çıkacağını biliyorum. Bu oyunu da RPG oyunları arasında en üst seviyelerde gösterebiliriz ve bu bulunduğu konumu da kesinlikle hak ettiğini söyleyebilirim.
RPG dediğimizde akla gelen sayılı oyunlardan bir tanesi. O yüzden güzel bir yerde olması gerekiyordu ki güzel de bir yerde aslında yani. Daha da, daha da yukarısı bir tık abartı olurdu belki.
Bir tık abartı olurdu çünkü burada şu an geliyor yani.
Evet.
Billurlular geliyor yani şu an. 5 numaradayız. BioShock.
Az önce ne demiştin sen? BioShock 1 ve 2 olması gerekirdi diye. BioShock gerçekten güzel bir yerde. Bu beni mutlu ediyor biliyor musun? Demek ki kaliteli ve tek bir kitleye değil de genele hitap etmeyi başarmış nadir oyunlardan bir tanesiydi. Hikayesiyle, aksiyonuyla, dünyasıyla çok güzel bir oyundu.
Evreniyle. Ya mükemmeldi ama ben yine içimde bir ukde kaldı. 2 isterdim yani. BioShock 2'yi daha çok seviyorum.
Oldu. Biri koyalım, ikiyi koyalım, üçü koyalım.
Yok abi bir yerine 2 ama neyse bir de başlangıçtı o yüzden çıktığı yılda bayağı bir ses getirdiği için muhtemelen.
Yani BioShock serisinden iki oyunun ilk 20 arasına girmesi bence gayet güzel bir başarı bence. 2 niye girmedi mesela? O tartışılabilir mesela.
Belki o Big Daddy yüzünden olabilir. Big Daddy'yi sevmemiş olanlar olabilir. Çok uzatmayalım. Geldik göz bebeğime. 4 numarada Half-Life.
Ağlattı. <laughs> Gözyaşım pıt. Bir olmasını bekliyordun değil mi?
Half-Life. Yo hayır, bu ilk 4'e girmesi bence güzel bir şey. Çünkü sonuçta Metascore olduğu için de çok önemli değil. Ve yakınında da gayet güzel oyunlar da var yine Valve'ın yaptığı. O yüzden çok yadırgamadım. Valve yine kalitesini konuşturup iyi bir yerde bulunmuş.
Ya bir de şöyle bir durum var. Şu an tüm zamanların en iyi oyunlar kategorisine bakıyoruz. Ve burada yani bilgisayara çıkış yapmış oyunlar arasında ilk dörtte olmak çok çok iyi bir şey yani. Çünkü büyük devler vardı. Büyük devler arasından rahat bir şekilde sıyrılmış geldi.
Hemen akabinde de Orange Box var burada. Birçok oyunu yani Valve'in oyununu içinde barındıran Half-Life 2 episodları falan filan onlar da yine girdi.
Half-Life 2'nin episodları var.
O da 3. müydü? Orange Box 3. müydü?
3 normalde 4.
Half-Life o zaman 5.
Evet.
O da hemen yakınındaydı. Bir sıra üst üsteler zaten.
Evet.
Burada 4-5 olarak çok güzel yer bulmuşlar kendilerine diyor.
4-5. O zaman hemen Orange Box'ı geçip 3. sıradaki oyunla devam edelim. GTA 5. Yani GTA 5, GTA 5. Yani
GTA 6 ilk 20'ye girer mi?
anasını ağlatır ya.
<laughs> Bence de.
Anasını ağlatır. Yani hele hele günümüzde çok rahat ağlatır. Çünkü birinciyi duyduktan sonra, yani arkadaşlar birinciyi duyduktan sonra çok rahat GTA 6 yani ilk 4'e 5'e oturur yani.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Oturttururlar.
Giremeyebilir. Son zamanlarda çıkan oyunların performansları yüzünden belki biraz puan kaybedebilir. Kullanıcı yok skorlarından bahsetmiyorum. Metascore'dan bahsediyorum. O yüzden olabilir.
Peki GTA 5 burada bu sıralamayı hak ediyor mu sence?
Hak ediyor ben.
Hak ediyor.
Çünkü çıktığı dönem temiz, güzeldi ve hala oynanabilir, devam edilebilir, sürdürülebilir bir oyun. Hak ediyor.
Yani doğrudur, ne diyeyim.
İkinci sırada ne var? Half-Life 2 tabii ki.
Yine birinci sıraya oturamadı.
Adam 3, 4, 5'i kapatmış ya.
<laughs> Değil mi?
Pardon yani çok yakın bir yerde kapatmış yani. Orange Box'la girmiş oğlum adam listeye yani. Daha ne yapsın yani.
<laughs> Paketle girmiş.
Adam paketle girmiş lan Metascore'a.
Ve bir de şu var, puanları böyle peş peşe 9.9, 9.8'e böyle yakın, hep birbirine çok yakın puanlar zaten.
Hiç çok konuşmaya gerek yok. Dünyanın en iyi oyunu.
Hak ettiği sıralamayı bence almış yani. Hani bir de olsa hani niye bir de bu var diyemezsin. PC platformu için konuşuyorum. Konsol dediğimiz zaman orada işler çok daha karışacaktır büyük bir ihtimal.
<laughs> Muhtemelen.
<laughs>
Çünkü konsol tarafında çok alengirli işler yani.
Çok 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 büyük oyunlar var. Yani Sony'nin kalitesi hakikaten orada kendini konuşturacaktır. Birinci oyuna geçelim hemen.
Ben çok şaşırdım. <laughs> Sen de şaşırdın mı?
Abi ne diyorsun? Hiç beklemiyordum biliyor musun? Bak
Ben de hiç beklemiyordum. İlk 20'de de beklemiyordum bunu ama
kesinlikle nasıl girdi abi oyun buraya?
çok güzel bir RPG oyunu. O yüzden bir şey söyleyemiyorum yani.
Hala deneyimleyemedim biliyor musun? Aldım. Hani özellikle Türkçesi geldikten sonra aldım, ekledim, kurdum hatta. Bir türlü oynama fırsatı bulamadım ama artık oynamak şart oldu gibime geliyor ya.
Çok kafa açan oyunlardan bir tanesi. Çok uzun diyaloglar, çok uzun metinler bulunduran bir oyun.
Ama gerçekten hani bir tık abartı değil mi yani? Oyunun ismini de <laughs> söyleyelim. Gitsin artık yani Disco Elysium'dan bahsediyoruz.
Disk.
Yani bu kadar devler varken işte GTA 5'ler, Half-Life'lar, BioShock'lar, Mafya mesela, Mafya yok. Bak ilk 20'nin içerisinde Mafya yok, Max Payne yok. Birçok oyuncunun severek oynadığı. Demek ki bizim ülkemizdeki o sevilen oyun türleriyle Avrupa dedim, dünyadaki sevilen oyunlar bayağı farklı o zaman yani.
Ama ben yine şunu düşünmek istiyorum. Şöyle düşünüyorum. Bu oyunlar sorunsuz oyunlar. Max Payne'in olsun, Mafya'nın olsun çıktığı dönemde yaşadığı sıkıntılar vardı mesela. Max Payne'in ikinci oyununun geliştirilmesinde finansal problemler vardı. İlk oyunda da yine finansal problemler vardı. Sonradan sevilen oyun serileri. Metascore'a ilk çıktığı dönemki değerlendirmeler giriliyorsa eğer bu yine etkileyen bir şeydir diye düşünüyorum.
Ki öyledir ya. İlk bir aylık değerlendirme geliyor yani.
O yüzden çok normal. Biz fazla uzatmadan şu anda kullanıcı skorlarına geçelim. Şimdi çok kısa araya giriyor ve videomuzun sponsoru olan Contenders Arena'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi hızlı bir tempoya ve yüksek aksiyona sahip 3 vs 3 oynanabilen bir arena shooter oyunudur. Oyunda farklı karakter sınıfları mevcut. Böylece oynanış stilinize göre mücadele edebilirsiniz.
İsterseniz tank sınıfından bir karakter alıp takımın savunma gücünü oluşturabilir, dilerseniz destek sınıfından bir karakter ile takımınızın gizli kahramanı olabilirsiniz. Titanfall'dan hatırlayacağınız duvarda yürüme mekaniğinden tutun da birbirinden eğlenceli mekanikleriyle tansiyonu her daim yüksek tutmaya çalışmışlar. Şu an gördüğünüz görseller sizi çok fazla tatmin etmeyebilir. Çünkü oyun hala geliştirme sürecinde. İşte burada geliştirici firma sizlerden destek bekliyor. Açıklamalar kısmında bulabileceğiniz oyun Steam sayfasından 11-13 Ağustos tarihleri arasında yapılacak olan kapalı beta başvurusunu yapabilirsiniz. Böylece hem oyunu deneyimlemiş olur hem de oyunun eksik ve geliştirilmesini düşündüğünüz noktaların geri dönüş yaparak firmaya bildirebilirsiniz. Belki de sizlerin geri dönüşleri sayesinde çok daha eğlenceli bir oyuna sahip olabiliriz. Şimdi tüm eleştirel yönünüzü yanınıza alın ve bir oyunun daha iyi nasıl olabileceği hakkında geliştirici firmaya düşüncelerinizi aktarın. Oyunun betasına isterseniz Steam üzerinden, isterseniz açıklama kısmındaki linkinde bulabileceğiniz adresten ulaşabilirsiniz. Contenders Arena'ya bizlere vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür eder. Geliştirdikleri oyun ve oyunlarda kendilerine başarılar dilerim. Şimdi videomuza devam edebiliriz.
O zaman hızlıca böyle sıralamada neler varmış diyelim. Böyle baştan aşağı mı, yukarıdan aşağı mı, aşağıdan yukarı mı, nasıl yapalım?
Yukarıdan aşağı yapalım bu sefer.
Yukarıdan aşağı mı yapalım?
Birden başlayalım.
O zaman birden başlayalım. Çünkü hoşuna gitti değil mi birler? <laughs> Şu an söyleyeceğimiz sıralama hızlıca söyleyeceğiz sadece böyle peş peşe. Metacritic'teki kullanıcı puanlarına göre dünyanın en iyi oyunları. Hani tüm zamanların en iyi bilgisayar oyunları.
Hemen o zaman Half-Life Alyx, Half-Life Episode. <laughs> Hızlıca sayayım böyle.
Say.
İlk üçlüyü sayıyorum. Half-Life Alyx, Half-Life 2 Episode 2, öbürü de Half-Life.
Yani ilk üçü çok güzel kapatmış abi.
İlk üç bu. Kapatmış abi.
Tertemiz kapatmış. Hani Half-Life 1'i de sokabilseymiş oraya tam olacakmış yani.
Girmese de olur.
<laughs>
Gönlümüzde o bizim. Hemen ardından Warcraft'ın iki tane paketi var burada. Warcraft 3'ün. Birincisi The Frozen Throne, ikincisi de Reign of Chaos. Burada da güzel bir kapatma olmuş yani. Demek ki çok güzel bir şey başarmış ki kullanıcılar tarafından çok seviliyor.
Abi kullanıcı değerlendirmesi gerçekten çok enteresan. Biraz sonra daha da net anlayacağız bunu. Çünkü hiç beklemediğimiz oyunlar var.
Evet, burada
6. sırada Counter Strike var. Bu Counter Strike ilk Counter Strike herhalde değil mi?
evet, Counter Strike. İlk Counter Strike çünkü yok, Counter Strike normal, diğeri olsaydı eğer zaten açılımıyla 1.5, 1.6 veya CSGO olarak geçerdi.
Hani 1.3 1.5 falan değil. Direkt ilk Counter. İlk CS yani. CSGO'nun olmaması enteresan değil mi peki?
Enteresan değil çünkü CSGO da çok sıkıntılı bir oyundu ilk çıktığı dönemlerde, o yüzden bir şey söyleyemiyorum.
<laughs>
Ama şu anki dönemde de yine eksi not almasının sebepleri de var.
Haklı sebepler.
CS2 çıktığı zaman belki her şey değişebilir.
Tamam uzatma. Valve deyince bir senin bir değişik hallerin oluyor zaten. 7. sıradaki oyuna devam et abi.
Planescape Torment.
Bu herhalde 1998 yıllarında çıkmış eski oyunlardan bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Değişik bir <laughs> ben de çok bildiğim bir oyun değil.
Adını bile ilk defa duydum.
O yüzden hemen hızlıca geçiyoruz abi sıradaki oyuna.
8. sırada Master of Orion 2 Battle at Antares.
Yok bizde abi.
Yok, geçiyoruz.
Antares, Anthem Bir oyun diyeceğim de ayıp olacak şimdi, linçliyorlarmış bize. Bilmiyoruz abi. Bilmediğim oyuna ne diyeyim şimdi abi. Devam edelim abi.
Hemen devam. 9, 10, 11. Final Fantasy'ler var burada.
Final Fantasy kaç bu? 14.
14'ün paketleri burada ya. Endwalker, Shadowbringers bir de Stormblood var. Yani 3 tane paketi var burada. Artık DLC mi bu ne onu da bilmiyorum yani.
<laughs> O kadar uzak FF serisine. İşte dedi ki Japon dünyası bizde yok yani.
İyi yap.
12. sırada Hollow Knight var. Yani
Çok güzel bir platform oyunu.
olsun ya, bir platform oyunu olsun mu artık ya?
İlk defa bu arada diğer listeye ve buna baktığımız zaman ilk platform oyunu bu.
Evet.
İleride çıkar mı bilmiyorum, şu an görmedim.
Ori olabilirdi mesela hani herhangi bir şeyde.
Yani ikisini kıyaslarsak ikisi de çok güzel oyun ama Hollow Knight demek ki daha çok sevilmiş kullanıcılar tarafından.
En azından daha popüler diyelim ya. Bir de o var. Popülerlik.
Yine burada bir DLC ile karşı karşıyayız.
DLC bir genişleme paketi aslında bu. DLC de değil, yeni bir oyunmuş gibi artık lanse edildi çünkü.
Yani, evet, çok geniş, çok geniş, çok geniş.
<laughs> Witcher 3'ün Blood and Wine.
Evet, kan ve şarap.
Yine 14. sırada FF serisi var.
Final Fantasy 14'ün bu sefer de Heavensward diye bir genişleme paketi mi artık ne olduğunu bilmiyoruz.
<laughs>
15. sırada yine Witcher 3 Wild Hunt var normal oyunun.
Witcher 3 var. Kendisi orijinali.
16. sırada Portal 2, 17. sırada Portal 1, 18. sırada da Orange Box var yine burada.
Orange Box. Kapatmış abi. Yukarıdan aşağıdan kapatmış Valve ya. Helal olsun adamlara.
Kapatmış. Sırada Mafia 1. Güzel girmiş. <laughs> En azından girebilmiş.
Yani diğer listede hiç yoktu mesela.
Evet. 19. sırada Diablo 2 var.
Ben ilk listede de bekliyordum Diablo 2'yi. Göremedim. Hayal kırıklığı oldu benim için. Halbuki çok da güzel bir çıkış yapmıştı. Hani daha doğrusu güzel bir çıkıştan ziyade biraz sıkıntılıydı ama yine de başarılı bir devam olmuştu.
Devam oyunuydu.
En azından burada olması beni sevindirdi açıkçası.
Son sırada da yine Baldur's Gate 2 var. Diğer listede de kendisine yer bulmuştu. Burada da var kendileri. Bu arada bu video beğenilirse eğer,
Diğer platformlara da çıkmış oyunları bu şekilde sıralarız diye düşünüyorum.
evet, o zaman çok fazla uzatmayalım. Uzun bir video oldu. Ondan önce Necmet'in söylemesi gerekiyor.
Evet, şunu diyecektim ben. Size göre bu listeler ilk 20'de hangi oyunlar olmalı ya da olmamalıydı? Bunları da yorumlar kısmına belirtiniz. Güzel bir
En azından 20 tane değil de böyle ilk 5 ne olmalıydı onu yazın bence yani.
<laughs>
Çok da yorulmayın diyorum. Unutmayın ki
oyunlar öznel bir nesnedir.
kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.